Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. İyi eğlenceler. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben bu savaşçıyı seçtim çünkü e, bunu daha çok seviyorum. Hadi bir el oynayalım o zaman. Onlar da çok iyi bu arada. Aldım birini. Çok iyi. Birini daha aldım. Çok iyi gidiyorum. İnşallah alırız bu maçı. Hadi bakayım. Ay, ay, ay. Çok sağlam oynuyorlar. Birini daha aldım. Çok iyi oynuyoruz şu an. Bunu alabilir miyim? Öldüm muhtemelen. Bunu da aldım. Çok iyi. Canım yok. Hadi alayım, onu da aldım. Müthişim. Öldüm. Şu an yeniyoruz galiba. Evet. Hayır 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 hayır, öleceğim. Çok kötü arada kaldım. Ee, yeniliyoruz maalesef. Hadi kankam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu an yeniyoruz, hadi bakalım. Bunu alabilir miyim? Hadi. Kazandık. Çok iyiydi ya. Yıldız oyuncu olduk, hadi bakayım. Bir kere hesaplaşma mı oynasak? Hadi bakayım. Adamlar çok sağlam oynuyor bu arada. Çok dikkatli oynamam lazım. Canı yok. Onu alabilirim. Gel buraya. Gel buraya. Çok hayır hayır hayır, ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. O da iyi vuruyor. Aldım onu.
Ya çimenlerde pusan var ama çözemiyorum. Gel buraya. Seni de aldım. Çok iyi gidiyorum. Bunlar da orada fight diyorlar. Hadi seni de alabilir miyim? Abi. Kol çok tehlikeli ya. Abi çok sağlam. Çok tehlikeli. Hasarı çok oldun. Çok kötü arada kaldım. Çok kötü arada kaldım. Canımın dolmasını beklemem lazım. Neredesin kankam? Teke tek kaldık. Hadi bakayım. Sen mi ben mi? E sen uzaktan oynayalım diyorsun. Gel. Yemezler kankam. Bayağı hasar yedin. Gel buraya. Kaçma ama sen kaçıyorsun. Oho sen kaçıyorsun. Alan geliyor. Senin gelmen lazım mutlaka. Kanka alan bende alan. Şekilde gelmem lazım. Ya sen ya ben, hadi bakayım. Kankam çok sağlam vuruyorsun da. İyi vuruyorsun, bayağı iyi vuruyorsun. Öldüm muhtemelen. Aynen öleceğim. Aynen. Sağlık olsun ya. Ne diyelim. sekiz kupa aldık, çok iyi. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.